Ahmet Usta, öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İyi ki varsın Seydişehir'de. Gerçekten bel fıtığım vardı ve boyun fıtığım vardı. Boyun fıtığım bayağı ilerlemişti. Yatırken falan rahatsızlıklar veriyordu. İlk 2-3 seansta falan sağ olsun hafifletti ağrıları. En son seansta da tamamen iyileşti boynumuz. Kendisine çok teşekkür ederim.
Önce sporculuktan masörlüğe geçişim bir hobiydi. Sonra elimdeki enerjiyi fark edince masörlüğü meslek edindim. Sporculara bunu uygulayarak tecrübe kazandım. Bu tecrübeyi emekli olduktan sonra kaybolup gitmesini istemedim. Yaşım 60 olmasına rağmen Allah'a şükür bu işi yaptığım için daha sağlamım. Yaptığımız iş vücudun iskelet sistemini tutan kaslarımızın rahatlatması şeklindedir. Masaj düzenli olunursa vücuda büyük sağlık ve sıhhat verir. Boyun fıtığı, bel fıtığı, eklem ağrıları ve değişik kas ağrılarının da bir nevi tedaviye yardımcıdır.
Bir ihtiyaçtır. Bir masaj değil, birkaç masaj olması lazım tedavi için. Bunu söyleyeyim. Arkadaşımız da bahsetti. İnşallah beklerim. Masaj olmak, masaj öğrenmenin bir yoludur. Masaj yaptırmayan adam masajı da öğrenemez. Esas amacım bunu yaygınlaştırmak, ailelerin kendi kendilerine masaj yapabilmesini sağlamak. Bana masaj almaya gelen kişi masaj hakkında bilgi sahibi oluyor, tecrübe sahibi oluyor, eşine dostuna bu işi yapabiliyor.